Akıllı bir insan olduğun halde bu duygularımla hareket ediyorum falan gibi bir nasıl söyleyeyim, bir argümanla ve o acayip gözlerinle benim üzerimde üstünlük taslamaya çalışıyorsun.
Estağfurullah.
Bu çalışmanı püskürtmeye çalışıyorum ben de.
Peki.
Çünkü yapmaya çalıştığın sürekli bu. Show Radyo'daki programa katıldığın zaman da bunu yapmaya çalıştın. Şimdi de bunu yapmaya çalışıyorsun. O derin gözlerinle galiba duygusal olarak ıgı bıgı diye beni kışkırtıyorsun. Ve ben seninle konuşurken kavramsal davranmaya çalışıyorum. Sen de duygusal davranmaya çalışıyorsun. En sonunda bu küfürleşerek son bulacak bir kavga. Okey. Çünkü aşırı derecede akıllısın. Bunun farkındayım. Çok iyi bir müzisyensin. Ve piyasaya gereken şeyleri yapıyorsun. Bunun da farkındayım. Piyasaya gereken şeyleri yapıyorsun dememi bizi ya kanalımızda izleyen, TV100'de izleyen ya da daha sonra bunu YouTube'da ya da canlı olarak YouTube'da izleyen benim genç arkadaşlarım çok iyi anlayacaklardır. Piyasaya gereken şeyleri yapmak ve aslında başka bir şey olmanın ne demek olduğunu insanlar anlayacaklardır. Ama ve lakin sen bu duygusal gözlerine benim üzerimde üstünlük kurmaya çalışıyorsun. Buna izin vermeyeceğim. Şöyle diyorsun, kadının naif varlığını zayıflık olarak görmeyecek aydın bireyler yetiştirmeliyiz.
Evet.
Kadınlar akıllıdırlar ve bir erkekle nasıl baş edilmesi gerektiğini çok iyi bilirler ve bunları erkeklerin kafasına neyle vuruyorlarsa vura vura erkeklere anlatmak zorundadırlar. Her evli kadın, her sevgili kadın, her flört eden kadın. Okey?
Peki.
Erkeklerden burada bir zafiyet görüyorum. Çünkü burada sen diyorsun ki böyle adamlar yetiştirmeliyiz. Hiçbir anne böyle bir erkek çocuk yetiştirmeyecek. Ne burada, ne Londra'da, ne Paris'te, ne New York'ta.
Nasıl bir erkek çocuk yetiştirecek?
Bir erkek çocuk yetiştirecek. Boş ver. Sen ona kafasına vura vura anlatacaksın. Tamam? Aynen o erkek çocuğun yetiştirdiği annenin kocasına kafasına vura vura öğrettiği gibi. Bir diğer sözünü okumak istiyorum yine.
Lütfen.
Hayatımın akışı nasılsa şarkım da öyle oluyor. Armut için bile şarkı yaparım.
Evet.
Armut için şarkı yaptın mı?
Yapmadım ama yapabilirim.
Okey, o zaman dene. Armut için şarkı yaptığın zaman.
Denerim, evet.
Peki. Sonra diyorsun ki yine, edepsiz şarkılarım da var. Sevdiğimin önünde Diz çöküp yalvardığım şarkılarda.
Evet.
Bu kadar akıllı bir kadının sevdiğinin önünde diz çöküp şarkı yapması ya da sevdiğinin önünde diz çökmesi anlayabileceğim bir şey değil. Bu kadar akıllı bir kadının erkekleri diz çöktürmesi lazım.